Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm herkese. Bugün 28 Nisan 2021. Burası Güney Türkistan, Afganistan, Kunduz vilayetindeki Şirmai Köyü'nün mescidinde İsmail Dudu ve Meliha Uslu Su Kuyu Hayratını 132. Su Kuyu Hayratımızı açışını yaptık. Bu su kuyusu Avusturya Türk Federasyonu tarafından organize olmuştu. Allah razı olsun. İsmail Dudu ve Meliha Uslu'nun su kuyu hayratı bu Ramazan ayda Allah dergahında kabul olsun inşallah. Şu an kısaca bilgi vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bu el pompası. Bu güneş paneliyle çalışan su pompası. Bu bütün su deposu.
Mako, Mako.
Bu da çeşmeleri. Bu da gördüğünüz gibi güneş paneli sistemi.
Mako
İsmail Dudu ve Meliha Uslu'nun su hayratı Allah dergahında kabul olsun inşallah. Ve Avusturya Türk Federasyonu'na ayrıca, ayrıca teşekkür ederiz. Allah razı olsun. İyi ki varsınız.